Müthiş bir meze yapacağız. Yunan mezesi. Eğer kapya biberiniz büyükse 4 tane büyük boy kapya biber. Eğer küçükse 6 tane kapya biber. 2 ana malzemeyle müthiş bir meze yapacağız. İsteyen meze olarak yiyebilir. İsteyen sabah kahvaltısında ekmeğinin üstüne, kızarmış ekmeğin üstüne sürerek lezzetli bir şekilde yiyebilir. Onlar feta kullanıyor. Biz ezine peyniri kullanacağız. Çok daha lezzetli. Eğer bugüne kadar ezine peyniri yemediyseniz, yabancı ülkelerden seyreden arkadaşlar için söylüyorum. Siz daha önce beyaz peynir yememişsiniz demektir. Sipariş verip yemelisiniz. 200 gram, en az 200 gram beyaz peynir. Beyaz peynir hemen burada sırasını bekliyor. Kapya biberler ister fırında, ister közmatikte, isterseniz mangalda közlüyorsunuz. Ben fırında yapacağım. Çok daha rahat olacak ama mangalda köz tadı çok daha iyi olur. Bu hemen fırına. Mutfak robotu, blender, artık evde hangisi varsa, hangisini kullanmak istiyorsanız. Biberler közlendi. Hemen şöyle alalım. 2 tanesini soymadım. Diğer 4 tanesini soydum. Fazla zaman kaybetmemek için. Tarif kolay gibi gözükebilir ama bazı kurallara uymak gerekiyor. Biberleri soyuyoruz. Etli kısımları tamamen içinde kalmalı. Ben Yunan mezesi yaptığım zaman bazı Yunan izleyiciler çok şaşırıyoruz. Bir Türk şefin Yunan mezesi olduğunu söylemesini diyorlar. Biz Türkler egolu insanlar değiliz. Doğru neyse onu söyleriz. Yıllar önce ilk Santorini'de yediğim, bundan nereden baksanız 10 sene önce Yunanlılardan da dönerin, baklavanın Türk olduğunu söylemelerini bekliyoruz açıkçası. Kapya biberlerin hepsinin içindeki çekirdeği temizledikten sonra fazlasını temizliyorum. Şöyle 3-5 tane içinde kalabilir. Fakat sizden istediğim önemli detay, zarları içinde bırakmamanızı istiyorum. Bakın şu zar bölümlerini mümkün olduğunca temizlemenizi istiyorum. İşte bu. Çekirdekleri görüyor musunuz? Bunları kullanmıyoruz. Kabuklarla birlikte çöpe. Kapya biberleri blenderda olsa bile mutfak robotunda yardımcı olmak amacıyla şöyle bir çok küçük olmamak şartıyla parçalara bölüyorum. Aynen böyle. Daha sonra hemen robotun içine müthiş bir meze yapıyoruz. Beyaz peynir. Beyaz peyniri de kırarak içine atıyorum. Burada sıralama önemli.
Alt tarafa biber gelmeli. Sıra geldi lezzetlendirmeye ama daha önce ekmek. Evde bu kadar ekmek kalmış. Neden? Çünkü biz fakir bir kanalız. <laughs> Ekmeği kızartıyoruz. Mutlaka kızartarak yanında ekmekle servis yapın. Çok daha lezzetli olduğunu göreceksiniz. Bu hemen kızarmaya. Buraya dikkat. Orijinal tarifinde red wine vinegar kullanıyor. Yani kırmızı şarap sirkesi. Fakat benim gibi çoğu kişinin de evinde red wine vinegar yani kırmızı şarap sirkesi olmadığına eminim. O yüzden elma sirkesi kullanacağız. Herkesin evinde kullandığı. Ama orijinal tarifi yapmak isteyen, merak eden red wine vinegar da kullanabilir. 2 yemek kaşığı elma sirkesi, 1 çay kaşığının 3'te 1'i kadar tuz. Ama bunu yapmadan önce şöyle bir peynirinizin tadına bakarsanız ne kadar tuz atacağınızı çok daha iyi anlarsınız. Hemen şöyle 1 çay kaşığının 3'te 1'i kadar tuz, 1 çay kaşığı kırmızı toz biber, 1 çay kaşığı pul biber. Pul biber kullanmak istemeyen 2 çay kaşığı kırmızı toz biber kullanabilir. Zeytinyağı, 1 çay bardağının 3'te 1'i kadar zeytinyağı. Son bir dokunuş daha yapacağız. Şimdi buraya kadar mezemiz hazır. Ne kadar sulu, ne kadar susuz olduğunu siz karar vereceksiniz. Diyelim ki bu sizin için katı diyelim. Benim için iyi esasında. Biraz daha zeytinyağı katacaksınız. Katılık olayını siz ayarlayacaksınız. Fakat buraya kadar meze tamam. Ama çok daha lezzetli olmasını istiyorsanız bir avuç ceviz kırarak atalım, yardımcı olalım. Bir avuç ceviz. Ne kadar ceviz kullanacağınız size kalmış. Fındık da kullanabilirsiniz. Eğer meze olarak yapıyorsanız akışkanlığının böyle olmasını tavsiye ederim. Ama kahvaltı için yapıyorsanız biraz daha sıvı yapabilirsiniz. Hemen servisimizi yapalım. Akışkanlığını görüyor musunuz? Daha da sıvı yapabilirsiniz. Ama meze yapıyorsanız, biraz da meze dükkanıysanız bu şekil, bu kıvamda yapmanızı tavsiye ederim. Dikkat ediyor musunuz? Salça falan kullanmadık. Bu detaya dikkat edin. Hemen şöyle bir şekil şukul veriyoruz. Sattığınız malın cevizli olduğunu göstermek için zengin gösterir. İster nane, ister nane, ister maydanoz, ne isterseniz kullanabilirsiniz.
Dolapta mezecilerin mutlaka bulundurması gereken ama kesinlikle hiçbir mezecide görmediğimiz, hiçbir restoranda görmediğimiz muhteşem bir meze. İlla bir şeyler yudumlarken yemeniz gerekmiyor. Sabah kahvaltıda da yiyebilirsiniz. Bunun bir de yeme şekli var. Hemen standart meze tabağımızı alıyoruz. Restoranların kullandığı birebir boyutları. Ortasını açıyorsunuz. Aynen böyle. Zeytinyağı, kekik, kekiği kırarak tam ortasına, çok az pul biber ve bir tık limon, cevizini, nanesini veyahut da maydanozunu süslemesini yaparsınız. Nasıl gözüküyor? Bana sorarsanız tablo gibi. Michelangelo, Da Vinci, Picasso. Ayağa kalkın. Ali Koç sen hiç oturma. Ustanız geldi. Ali Koç beni bulsun bu arada. Demedi demeyin. Bundan sonra ben bile onu kurtaramam yoksa. Evet. Şunun bir tadına bakalım artık. Kızarmış ekmeği unuttum mu zannettiniz? Tabii ki unutmadım. Sesi duyuyor musunuz? Nasıl yiyeceğiz Koray? Birbirine katıyorsunuz. Daha sonra şu şekil kıvamını görüyor musunuz, katılığını? Alıyorsunuz, ağzınızı açıyorsunuz ve tadına bakıyorsunuz. Mütevazi mutfağımızda fakir bir kanal olabiliriz. <laughs> Ama üst düzey mezeler yapıyoruz. Gerçekten mezeciler, restorançılar size bu kıyağı babanız yapmaz. Mutlaka bu tarifleri menünüze katın. Tadına bakın, zaten ne demek istediğimi anlayacaksınız. Açın ağzınızı, şunun bir tadına bakın bakayım. Bu ne ya? Samimi söylüyorum. O kadar çok yedirir ki. Doğru oranlarda yaparsanız birebir gösterdiğim gibi parmaklarınızı yiyeceksiniz. <laughs> Şimdi saat 4'te Chelsea Palmeiras maçı var. Onu seyredeceğim. Başlamak üzere. 10 dakikası var. Hepsini yemek istemiyorum. Bir şey yudumlarken, maçı izlerken keyif yapacağım. Göreceksiniz. Palmeiras delikanlı gibi oynayacak. Bu arada ben Palmeiras tutuyorum. Ama Chelsea yenecek ve Palmeiras aptal hatalardan, bireysel hatalardan her zaman gibi kaybedecek. Açın ağzınızı. Ben Brezilya'da tutuyorum ama. Kupayı da onların almasını istiyorum. Sesi duyuyoruz. Öf, bu nedir ya? Bu nedir ya? Vay anasını. İzleyip izleyip abone olmayan vicdansızlar. <laughs> Sizi görmüyorum zannetmeyin. Gözüm üstünüzde. Elbet bir gün bütün canlılar, yaşayan herkes buraya abone olacak. Hepimize sağlık. Tekrardan herkese selamlar.